Sansırak doğumluyum. Doğma büyüme yer. 1945 doğumluyum. Hakkı Ateş. Bu sanata da merak ettik. 1959'da başladık. O zamandan bu zamana ara ara devam ediyoruz. Birisine müracaat yaptık. Göndermedi, göstermedi bize. Biz de öğrendik. Biz öğrettik. 30 kişiyi öğrettik. O adam bize öğretmedi, o eski usta. Biz kendimiz öğrettik. Dedik Cenab-ı Allah herkesin kısmetini, nasibini verir. Herkes de malını sattı, götürdü zeytin zamanı. Küfesini yaptı, götürdü. Akmeşe, kestane, fındık, 3 adet ağaçtan imal ediyoruz. En tutulan kestanedir. Hafif, kurt girmez. Anlıyor musun? Buna da girmez şimdi kış mevsiminde, buna da girmez akmeşeye. Yazın su yorumunda kestiğin zaman kurt girer, haşat olur. Ağabeyim sepet de yapardı. Ben de sepeti öğrenmedim. Küfe yapıyorum. 50 santimden 80 santime kadar boy boy yapıyoruz. Bir de bunun bir şeyde çevele var, saplısı. Küçük. O da 30 santim veya 35 santim boyunda. Aletlerin isimleri ıçkı, E demiri. Birinci nokta dikkat. Anlıyor musun? Elini ayağını kesersin. Temizlerken küfeyi. Çok dikkat edeceksin. Sakatlık yaparsın. Malzemeyi getiririz. Burada fırında ısıtırız, yararız. Ondan sonra ışkıya veririz. İskelede, tezgahta. Işkıladıktan sonra örüm işine gireriz. Örmeye başlarız. Ondan sonra kuruduruz küfeleri. Ondan sonra yeniden döveriz, sıkıştırırız. Islarız, ağzının bağlantısını yaparız. Ondan sonra temizleriz pisliğini. Ondan sonra alt tabakasına şey yaparız, gama çakarız. Küvenin sağlam olması için, dayanması için.
Böylelikle işi bitmiş olur. Yoğun salı günleri ağızlarını bağlıyoruz. O tam kapasite çalışırız o zaman. Çarşamba eriştirmek için İznik pazarını. İznik pazarında bu İznik köylerinde Müşküre, Balarım, Göllüce, bundan köyü çok yerlere pazarlıyordu. O zaman gidiyordu ya. Köy yerlerinde fırından ekmek çıkarlar, fırından ekmek taşırlar küfelerle. İkinci konu hayvanlara saman vermek için saman şey yapar, verir hayvanlara, doldurur getirir. Bunları kullanıyorlar köy yerlerinde. Bir de işte zeytinciler zeytin koyuyordu. Salamur zeytin birkaç tane yaptım bu sene. Salamur zeytin yapmak için. Daha iyi oluyormuş, sağlıklı oluyormuş. İşte bunun ağzına bir türbet bağlıyorsun. İşte bu yanda döndür, bu yanda kendi işinden çok güzel salamur zeytin oluyor. Bu sene 10 tane yaptım bunlardan. Çam dibine yaptım. Yaptım bayağı Elbeli'ye, şura buraya yaptım. Ama hepsi gitti İznik'e, bıraktı. Bu mesleği bıraktılar. Sele çıkınca bu meslek öldü bizim. Bu meslek öldü. İşte bir ben kaldım şu anda. Onu da işte tek tük böyle köylerde saman küvesi isteyenleri yap veriyorum. Tek tük yani o da senede 5 tane veya 10 tane. Sele çıkınca bizim iş yattı. Sağlık bakımından çok güzel yani. Herhangi bir zorluk çıkarmaz. Hastalık, şu bu. Naylona benzemez bu iş. Sanat sanattır. Yapın, görün, özenin. Sanatın kötüsü olmaz. Anlıyor musun? İşsiz kalırsın. Bir şey ister, yaparsın, para kazanırsın. Şimdi ama özenen yok gençlerden. Uğraşmıyorlar yani bundan şimdi. Uğraşan yok. Uğraşan yok. De bir ben kaldım. Tarihi olarak başka da yapan, özenen yok. Bu zamana kadar bu mesleği ben seve seve yaptım. Dışlamadım, anlıyor musun? Hor görmedim, seve seve yaptım. Çünkü buradan ekmek yiyoruz. Bizim başka ekmeğimiz yok. Buradan işte yaptık, ettik. Buradan rızkımızı temin ettik. Adam şu sistemde yap diyordu, beygir küvesi veya eşek küvesi o sistemde çıkarıyorduk. Onlarla işte zeytin taşıyor. Müşkülede, yama yerlerde, sarp yerlerde ata sarıyor. Oradan işte zeytin dolduruyor, akşamdan getiriyor. Sonra yağışın altına atmayacaksın bunu. İşin bitti mi kuruluğa alacaksın. Küfeyi ömrü çok uzun olur bunun. Seni kullanmana bakar o. 10 sene dayanır, bunun altı çıkar, yeniden at takarız. Yeniden tamirini yaparız. Bir 5 sene daha gider. Ömrü uzar. Yan tarafına bir şey olmaz.